Sizleri Düzce'nin saklı cenneti Efteni Gölü'ne nazır, doğayla iç içe huzur dolu bir mekana götürüyoruz. Toptepe Panorama Otel. Bu muhteşem otelde göl manzarasına uyanmanın keyfini çıkardık. Geniş ve ferah odaları, doğayla bütünleşen balkonları ve tertemiz oksijeniyle adeta nefes aldığımızı hissettik. Sabahın erken saatlerinde minik bir sincap bizi karşıladı. Doğanın tam kalbinde olduğumuzu bir kez daha anladık. Konaklamanın yanı sıra Toptepe Panorama'da lezzet dolu bir akşam yemeği de sizleri bekliyor. Köfte, ızgara çeşitleri ve saç tava gibi lezzetlerle damaklarınıza şölen yaşatabilirsiniz. Sabahları ise Efteni Gölü'nün büyüleyici manzarasına karşı sunulan enfes bir kahvaltı ile güne başlamanın tadına doyamayacaksınız. Eğer siz de doğanın sakinliğinde, manzarasıyla büyüleyen bir sabah uyanmak ve hem gözlerinize hem de damağınıza hitap eden anlar yaşamak istiyorsanız Toptepe Panorama Otel doğru adres.